Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Aslında oyunu daha önceden başlattım ama kaydı nedense başlatmadı arkadaşlar. Şimdi az önce akşam dışında sabah oldu. Hadi oyunumuza başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, burada tahıllarım var. Gördüğünüz gibi. Şöyle toplayalım istiyorsanız. İnşallah şu olmaz. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada bu şöyle düzeltelim. Arkadaşlar dediğim gibi aslında kaydı daha önceden başlatmıştım ama nedense kayda girmedi. Bu yüzden sizlerden gerçekten çok özür diliyorum. Arkadaşlar bu arada düzenli videolar gelmeye başlayacak. Video tanıtımında pazar günü de kesinlikle gelecek demiştim. Kusura bakmayın gelemedim, birkaç işim çıktı. Okul kayıtları vesaire. Yani ama bu sefer gerçekten düzenli videolar gelecek. Arkadaşlar benim de okulum olduğu için gerçekten hani kusura bakmayın böyle çok düzenli videolar atamıyorum ama bundan sonra gelecek. Umarım bizi seversiniz arkadaşlar. Böyle çok büyük bir ekip değiliz. Video çekim olarak. Vlog gelebilir, gelmeyebilir. Abone sayısına bakacağım. Ona göre yorumlar çok önemli arkadaşlar. Lütfen yorum atın. Hani deyin arkadaşlar işte yok ben şu oyunu seviyorum, bunu çekebilirsin falan. İşte ben bu oyunu sevmiyorum, işte bunu çekme falan. Deyin arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Yani çoğunluğa bakacağız arkadaşlar. Bu ülkede demokrasi var. Yani çoğunluğa bakacağım. Eğer işte mesela Valorant çek diyorsam Valorant çekeceğim arkadaşlar. Mesela şey de var. Warface de çekeceğim bu arada. Roblox arkadaşlar, Roblox çekeceğim normalde. Ama maalesef hesabım boşu boşuna banlandı. Bunun sebebini gerçekten hiç bilmiyorum ama boşu boşuna banlandı. Arkadaşımda bir tane arkadaşım var benim arkadaşlar. O da yani 3 tane efsanevi şeyi vardı. Roblox hesabı vardı arkadaşlar. Onlar da banlanmış. Hani bayağı şu anda şeyiz. Üzgünüz yani. Neyse ama yeni hesap açacağım. Ya benim hesabım çok iyi değildi arkadaşlar. Ama olsun, yine de o hesap açmak zor değil. Zor arkadaşlar bu arada. Hani isim falan bulmak zaten yarım saatinizi alıyor arkadaşlar. Öyle arkadaşlar yani. Sizler nasılsınız? Umarım herkes iyidir.
Oyun güzel arkadaşlar. Minecraft güzel. Yani umarım sizler de beğenirsiniz Minecraft. Bu arada arkadaşlar evet, bu bir seri olacak Minecraft olarak. Kalitesi, bu arada videoların kalitesi biraz düşük olabilir. Şimdi ekiple onu araştırıyoruz aslında. Hani uygulama falan indireceğiz. Onu araştırıyoruz ekiple arkadaşlar. Hani haberiniz olsun, videolar biraz düşük kalitede gelecek. 360p falan. Ama ondan sonra yani iyileşeceğinden eminim çünkü birkaç uygulama arıyoruz dediğim gibi. Öyle arkadaşlar. Bakalım benim Minecraft'tayım böyle bu arada biraz acıkmışız evet. Arkadaşlar bir uygulama bulamadığımız için pek fazla şu anda ekran görüntüsü alarak oynuyorum. O yüzden böyle tam ekranda yapamıyorum. Windows üzerinden oynuyorum. Arkadaşlar Minecraft gerçekten çok güzel bir oyun. Hadi sevmeyenler var arkadaşlar. Yani ben birkaç YouTube videosu izledim. Gerçekten sevmeyenler var. Onlar da bir yandan haklılar arkadaşlar, ne desem. Şunu alalım be. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın bir kötü yanı var. Bunu İngilizler yapıyor bildiğiniz gibi. Ya da Amerikanlar mı tam bilmiyorum arkadaşlar. Onlarda domuz eti var mesela. Biz de burada mecbur kalıyoruz domuz eti falan yemeye. Gerçekten ben bu konuda biraz rahatsızım. Mesela bunu Türk serverları çıkabilir ve bu Türk serverlarında bu olmayabilir mesela arkadaşlar. Yani bence mantıklı bir şey. Yani bence Minecraft Türk serverları getirmeli. Biliyorum server getirmek öyle çok kolay bir şey değil ama bence getirilmeli Minecraft'ın oyuncu açısından. Zaten Minecraft'ta birçok Türk oyuncu oynuyor. Biliyorsunuz gibi. Şöyle tohum arıyorum arkadaşlar. Gerçekten bir arkadaşlar bu arada bir şey soracağım. Havuç nereden bulunuyor? Bana onun bilgisini yazabilir misiniz? Yoksa Game Mode'dan alacağım. Oyun bir dondu evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar evi büyüteceğiz. Haberiniz olsun. Şöyle evimi büyüteceğim. Şurayı ilk önce bir kapatalım isterseniz. Ya da arkadaşlar bakın. Şöyle bir düzenek kuralım isterseniz. Şöyle bir gelelim. Bakın. Şuraya zıplarız. Buradan alırız arkadaşlar. Şuraları kapatalım. Evet arkadaşlar ben burayı keseceğim. O zaman görüşmek üzere.
Yenilenen ve yenilikçi yeni bir standart. Tüm dünyada geçerli bağımsız kuruluş olan Expo Kozmos'ta.
Onaylar. Unibaby et kokulu doğal kokuyu almaya başlayan Türkiye'nin tek ıslak mendili. Bebekler değişir. Unibaby yetişir.
Evet arkadaşlar, işimi bitirdim. Gördüğünüz gibi şuraya da boşluk bıraktım. Çünkü buradaki lav bana biraz az geldi. Buradan kovayla ihtiyacımız falan olur. Öyle dediğim gibi arkadaşlar, bu arada bunu almak için gerçekten çok çabaladım. 5 kere falan öldüm arkadaşlar bunu almak için. Arkadaşlar bana o adamlar geldi şu çiftliğimin yanına. Ben de onları öldürdüm arkadaşlar. Bana bir efekt kazandırdı ama efekti göremedim. Hani şöyle yaptığımda efekti buralarda bir yerde göremedim. Arkadaşlar bu arada karakteri nasıl değiştirebiliyoruz onu da söylerseniz sevinirim gerçekten. Dediğim gibi arkadaşlar bana bir efekt kazandırdı ama bu efektin özelliğini veya süresini göremedim. Zaten bir kere zombi öldüm, o da şey oldu. Yani gitti o özellik ama o özellik ne işe yarıyor ve bu bayrağın anlamı ne? Bunları yorumlara yazarsanız gerçekten acayip sevinirim arkadaşlar. Bu arada evet bana diyebilirsiniz ki yani ya şurada çit kapısı yapmışsın. Yani niye buradan sandığın üzerinden geçiyorsun falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben böyle kapı kullanmayı pek sevmem genellikle. Evet. Yani şimdi yanlış anlaşılmasın. Gerçek hayatta tabii ki de kapı kullanıyorum. Hani hiç kimse beni deli zannetmesin arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ben Minecraft'ta oyunlarda böyle unutuyorum arkadaşlar böyle kapı kullanmayı vesaire. Arkadaşlar şimdi benim şöyle bir planım var. Şöyle gidelim bence. Ne yapalım biliyor musunuz? Köprüm vardı ya. Buradan gidelim. Bir dakika yanında ha varmış. Şöyle gidelim. Arkadaşlar normalde bakın şöyle kayık yapmıştım. Ama kayığı pek kullanmadım ya da öldüm işte buradaki şimdi göstereceğim size. Öldüm. Yani bunu çok kullanmadığım için ben de dedim ki onu kullanmıyoruz. Madem bir şey yapalım dedim. Arkadaşlar bu arada ben burayı keseceğim. Bilgisayarın şarjı bitiyor. Evet arkadaşlar, siz beklettiğim için gerçekten çok özür dilerim ama laptop'tan girdiğim için Windows 10'dan girdiğim için gerçekten bilgisayarın şarjı bitti. Ve dizüstü bilgisayar almayı düşünmüyorum açıkçası çünkü sunum falan yapmam gerekiyor arkadaşlar okulda. Bu yüzden gerçekten sizlerden çok özür dilerim arkadaşlar. Yani okulda sunum falan yapmam gerektiği için arkadaşlar Yani siz de anlayın. Böyle kaç sunumum var. Arkadaşlar bu arada sorabilirsiniz işte sen hangi uygulamayı kullanıyorsun sunum yaparken falan. Arkadaşlar bunu bana yazın yorumlarda, ben kesinlikle cevaplayacağım. Zaten küçük bir ekip olduğumuz için. Arkadaşlar yani da küçük bir kanalız. Yani umarım video düzenli gelecek. Yani Minecraft, Warface, Valorant, Roblox vesaire. Roblox'u yeni hesap açacağım arkadaşlar. Öyle yapacağız. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı siz seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Şöyle bir anket yapalım isterseniz. Seviyorsanız S'ye basın, sevmiyorsanız E'ye basın. Ya E yazın yorumlara. Bakalım hangisi daha çoğunluk gelecek. Kesinlikle okuyacağım bu arada arkadaşlar. Evet, akşam oldu. İsterseniz zombi avına çıkalım birazcık ama yanımda kılıcım yok maalesef arkadaşlar. O yüzden diyorum ki önce isterseniz bir uyuyalım. Arkadaşlar bu arada kolay da gerçekten yorum vesaire like, abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi bu videoya 5 like gelirse oyuna yeniden başlayacağım. Ve yorumlara eğer işte şu zorlukta oyna dersiniz, o zorlukta oynayacağım. Yani görev de yazabilirsiniz arkadaşlar. İşte sen şu kadar zombi kes, işte dışarıda hiç uyuma falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hepsini deyin. Hepsini deyin. Her şeyi diyebilirsiniz. Bence hiç sıkıntı yok benim açımdan. Bakın orada zombi yanıyor, ne güzel. Dostum çok güzel yanıyordu. Biraz daha yansaydın keşke. Evet, espri de bir yere kadar arkadaşlar. Aa. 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 Neyse. Arkadaşlar burada normalde daha çok şey vardı da ben o yüzden aa dedim. Hani ne oldu acaba? Ne oldu acaba? Dın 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 dın. Evet arkadaşlar bu tağlar. Evet bakın yine kapı kullanmadım mesela. Şöyle kapı kullanalım. Arkadaşlar böyle kapı kullanıyor kullanmıyor mu? Ya, yazarsanız yorumlara. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yani bakın tekrar hatırlatıyorum. Bakın o kadar uğraşıyorum sizin için. Hadi, yani bakın altta abone olun tuşu var. Like atın tuşu var. Hani onlara basmanız yeterli siz. Yani bakın ben size video çek demiyorum. Arkadaşlar sadece bir abone olup bir like atın. Gerçekten çok zor bir şey değil. Ben de sevdiğim YouTuber'ları zaten atıyorum lütfen.
Lütfen arkadaşlar. Bakın bu bizim için çok önemli. Hani yani söyleyecek bir şey bulamadım ya. Hani gerçekten like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bildirimleri açmak zorunda değilsiniz. Zaten söylüyorum her pazar veya her cumartesi video gelecek düzenli bir şekilde. Biliyorum şimdi diyeceksiniz bugün yani bugün cumartesi veya pazar değil arkadaşlar. Ama sen hani yine de çekiyorsun falan. Arkadaşlar bugün hani geçenliğin telafisi diyelim. Belki ama bakın belki bugün bir video daha gelebilir. Onu hiç bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Bu arada video biraz uzun olacak gibi. Evet, isterseniz hemen evi büyütmeye başlayalım. Bu arada oyunu çok oynamadım gerçekten, kusura bakmayın. Sizlerle sohbet ettim birazcık. Gerçekten bu da bana çok iyi geldi. Gerçekten sizin gibi takipçilerim olduğu için çok şanslıyım. Evet, şöyle evin çatısını büyüttüm arkadaşlar. Buraya dediğim gibi hiçbir şey düşünmüyorum ama belki siz bir şeyler düşünüyorsunuzdur. Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Burada biraz hızlı konuşuyorum, farkındayım. Hiç taşım kalmamış. Hadi taş toplamaya gidelim. Birazcık maden inelim. Demir kazmamla. Ha bir de kılıç alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Sonuçta oralar karanlık yerler ve zombiler spawn olabiliyor. Arkadaşlar bu arada elmas hayatımda hiç bulmadım Minecraft'ta. Hani 1-2 yıllık Minecraft oyuncusuyum ama hayatımda hiç obsidyen alamadım. Nerede benim kılıçlarım vardı? Arkadaşlar kılıçlarım gitmiş. Neyse gerek yok zaten. Şurada başlayalım eğer isterseniz. Şu küreğimizi alalım. Arkadaşlar bu arada gerçekten birçok oyuncunun yaptığı hatalardan birisini söyleyeyim sizlere. Hani mesela böyle şeyleri, kumları vesaire böyle şeyle almaya çalışıyorlar. Kazmayla almaya çalışıyorlar. Arkadaşlar bunu kürekle yaparsınız. Bu arada bu şey toprak için de geçerli. Yaparsanız gerçekten sizin için çok daha rahat olabilir. Ama bak bir katman indikten sonra şöyle kazmayla. Bu arada arkadaşlar çok tehlikeli bir iş yapıyorum şu anda. Yani kumlar her an düşebilir ani bir hareketle ve eyvallah olabiliriz yani. Evet şöyle. Ben burayı arkadaşlar şey yapacağım. Şey yapacağım böyle. Keseceğim burayı. Ay size iyi günler dilerim. Ben burayı ben bunları alayım geliyorum.
Evet arkadaşlar, burada yine kayda girmeye başladım çünkü demir buldum gördüğünüz gibi. Bu arada bir şans eseri oldu. Ben burada kazıyordum. Yani ben buralarda demir olacağını pek beklemiyordum. Böyle çok derinlere inmedim aslında. Gördüğünüz gibi şu kadar mesafe var. Yani ben demir çıkacağını gerçekten beklemiyordum. Kumlara doğru çok kazmamaya çalıştım. İyi ki de kazmamışım. Mesela bakın, atıyorum şunu kazdım ya. Gördüğünüz gibi ben buraya girseydim eğer, hani Allah'a emanettik arkadaşlar. Ve başka demirimiz var mı? Arkadaşlar eğer 10 tane abone olursanız, 10 kişi abone olursa, pardon yanlış söyledim. Yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Evet, yüzümü göstereceğim. Meşalem var mı? Arkadaşlar yani ben kendime inanamıyorum şu anda. Normalde 64 tane meşalem var ama yanıma hiç mi hiç almamışım. Çok tuhaf bir iş gerçekten. Arkadaşlar aletlerimizi yapıp videoyu şey yapacağım, bırakacağım. Bugün bakın belki diyorum. Hani belki video gelebilir bir tane daha. Bilmiyorum ama arkadaşlar, gerçekten söz vermeyeyim. Çok düşük ihtimal. Ama gelebilir mi? Gelebilir. Hadi aletlerimizi yapalım. Bir de şurada demirimizi ısıtalım. Aa, bakın evet. Bir de demirimizi neredeydi o? Şöyle demirimizi ısıtalım birazcık. Evet, şöyle dönüştürelim şunları da. Burada başka ısıtacağım bir şey var mı? Çiğ somon, evet, bunu da pişirelim. Şöyle girelim. Bir tane taş kılıç yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bu soğanı niye koymuşum ben de anlamadım. Bir tane taş balta yapalım. Bende vardı gerçi, bir dakika. Tamam. Şunu şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, başka yapacağım bir şey göremiyorum. Başka ne yapabiliriz? Arkadaşlar bir dakika, şuraya merdiven yapayım mı? Onu bir yorumlara yazarsanız. Ben böyle daha rahat inip çıkıyorum ama siz bilirsiniz yine de. Bakın şuraya taş yazalım. Yani taştan ne varsa yapalım olmasın. Taş, evet, bunları yapamıyoruz. Evet, çünkü ben nedenini buldum arkadaşlar, şeyimiz yok. Bir dakika, şunların hepsini şöyle bir dönüştüreceğim. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra çubuklarımı aldım. Tamamdır. İşte bu yüzden yapamıyormuşuz. Bir tane taştan kürek yaptım. Taştan bir tane çapa yapayım. Çapa gerçekten bana çok lazım. Bir de taş kazma yapalım. Arkadaşlar bunu biraz fazla yapalım. Şöyle. Çubuklarım nerede? Evet. Çubuklarımı da şöyle dizeyim.
Şöyle. Evet. Arkadaşlar bunları da sandığıma koyuyorum. Şöyle sandığıma koyayım. Şöyle lazım olan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Abone olur, like atarsınız. Gerçekten çok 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 sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.